Herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizin için iftar sofralarınıza çok yakışacak nefis bir tatlı tarifi hazırladım. Umarım sizler de beğenip yorumlarınızı benimle paylaşırsınız. İlk olarak şerbetimizi hazırlayalım. Şerbetimiz için bir tencereye 2,5 su bardağı toz şeker, 3 su bardağı su ve 1 fincan portakal suyunu alalım. Ocağa alalım ve orta ateşte kıvam alana kadar kaynatalım. Şerbetimizi bir kaşıkla damlattığımızda top halinde kalıp dağılmıyorsa şerbetimizin kıvamı olmuş demektir. Hazır olan şerbetimizi bir kenara alıp soğumaya bırakalım. Malzemeler: 4 tane yumurta, 1 su bardağı un, 1 su bardağı irmik, 1 su bardağı yoğurt, 1 su bardağı sıvı yağı, 1 paket kabartma tozu, 1 paket vanilin, 1 fincan toz şeker, 1 çay bardağı ceviz içi, 1 çay kaşığı karbonat ve 1 tane portakalın kabuğu. Yumurtalar ve şekeri çırpma kabına alalım. Şeker tamamen eriyip köpürene kadar mikserle çırpalım. Ardından sıvı yağı, yoğurt ve portakal kabuğu rendesini ekleyip çırpmaya devam edelim. Ceviz içi, un, irmik, karbonat, kabartma tozu ve vanilini de ekleyelim. Pürüzsüz bir kıvam alana kadar çırpalım. Hamurumuzun kıvamı tam da bu şekilde olmalı. Kullanacağımız kalıbı güzelce yağladıktan sonra un, beyaz haşhaş ve susam serpelim. Hazır olan harcımızı kalıbın içerisine döküp düzgün bir şekilde yayalım. 180 derece ısıtılmış fırında altlı üstlü pişirelim. Pişen cevizli revanimizi fırından alıp soğumaya bırakalım. Dikkatli bir şekilde kalıptan çıkaralım. Ben elimde böyle bir kalıp olduğu için onu kullanmayı tercih ettim. Siz herhangi bir borcam ya da fırın tepsisi kullanabilirsiniz. Şimdi ise oda sıcaklığına gelen revanimizin üzerine tamamen soğuyan şerbetini yavaş yavaş gezdirelim. Şerbeti dökerken her yerin ıslanmasına özen gösterelim.
Tatlımızın üzerini dilediğimiz gibi süsleyelim. Ben her bir dilimin üzerine önce birer tatlı kaşığı ceviz içi döktüm. Ardından dilimlenmiş portakalları yerleştirdim. Her zaman belirttiğim gibi süsleme kısmı tamamen size kalmış. Tatlımız şerbetini tamamen çekince dilimlere ayırıp servis edelim. Portakal aroması sayesinde lezzetini ikiye katlayan cevizli revani tarifimi sizler de mutlaka denemelisiniz. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyetler olsun. Videomu buraya kadar izlediyseniz yorum kısmına bir kalp bırakarak bana destek olursanız çok sevinirim. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Yeni bir videoda buluşana dek kendinize çok iyi bakın ve sevgiyle kalın.